Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de buradaki bizim İngilizce'de Call to Action dediğimiz eyleme çağıran bölüm ile şuradaki öne çıkan bölüm ve müşterilerimiz neler dedi bölümlerini özelleştireceğiz. Öncelikle eylem kısmını halledelim. Eyleme çağrı bileşenimiz açıldı. Şimdi şuradaki mesajları özelleştirelim. Buraya diyorum ki kaliteli hizmet, ekonomik fiyat. Buraya bir ek metin girelim. Yani şu alttaki yazı için. Udemy Sigorta Acentesi'nin deneyimli ekibinden fiyat teklifi almadan sigorta yaptırmayın. Mesajımızı da yazdık. Bize şimdi ulaşın diyelim buton içinde. Tuş metni bakın. Bize şimdi ulaşın. Linkimiz şimdilik boş. Biz bunu iletişim sayfasına yönlendireceğiz. Yayınla diyelim. Bakın kaliteli hizmet, ekonomik fiyat. Yani eyleme çağrı alanımızı da güncellemiş olduk. Just Arrived. Hemen bir tıklayalım kalemi. Bakın Feature Single Page. Öne çıkan sayfa demiş burada. Yine biz buradan bir sayfa belirleyebiliriz. Mesela kasko sigortası dediğimde bakın kasko sigortası buraya gelmiş oldu. Ya da tamamlayıcı sağlık sigortası. Buraya istediğimiz bir sayfayı öne çıkartabiliriz. Biz mesela şöyle bir şey yapalım. Just Arrive seçiliydi burada. Bunu bir yayınlayalım. Sayfalardan Just Arrived'ı bir bulalım. Buraya bir hizmeti öne çıkartalım. Bu da ne olsun? Ferdi kaza sigortası. İçeriye dokunmuyorum. Görselimi değiştireyim. Yine sağlıkla ilgili olan görseli kullanayım. Yeni bir görsel aramayla uğraşmayayım. Ama siz istediğiniz gibi görselleri burada konumlandırabilirsiniz. Linkimizi de düzeltelim ve güncelle diyelim. Şimdi bu sayfayı yenilediğimizde bakın ferdi kaza sigortası gelmiş oldu. Şimdi müşterilerimiz neler dedi'den bahsedelim. Kalemi tıklıyorum. Başlık müşterilerimiz ne dedi diyelim.
Buraya bir mesaj hazırlayayım. Erdem Çilingiroğlu danışman diyelim. Sonra hemen ikinci kutucuyu açalım. Bakın buraya başlık koymama gerek yok. Çünkü zaten şurada başlık kullandık. Buraya da başlık yazarsam her müşteri deneyiminin üstünde başlık da kullanmış olabilirim. Bu da bir çözüm. İsterseniz onu da bir diyelim. Evim güvende diyelim buraya. Udemy sigorta sayesinde evim güvende. Ayşe diyelim, yönetici diyelim. Bakın bir tane daha ekleyebiliriz mesela. Neymiş bu bileşenin adı? TG deneyimler. Sayfada hoş olması için bir tane daha ekleyelim. TG deneyimler. Başlık ister miyiz? Bu sefer başlık olmasın. Arabamı Udemy sigorta kasko sigortası sayesinde kaskoladım. İçim rahat diyelim. İsim Ahmet Ç diyelim. Bu arada yazar satırı diyor ama burada temalarda biz alanları kendimize özgü kullanabiliyoruz. CEO diyelim. Evet, güzel bir görüntümüz oldu burada da. Bir sonraki derste görüşmek üzere.